Turtle Beach'e kaçak mı girmiş oluyoruz şu anda?
Aynen. İşte buradaki sıkıntı, doğal havuz gibi bak. Aa, kaplumbağa. Sri Lanka'da en büyük sorunlardan biri kocaman kapılar kapatmışlar. Sri Lanka kahvaltısı deneyeceğiz. Okyanusa sıfır. Kaza yaptık arkadaşlar. Herkese günaydın.
Günaydın.
Yine yoldayız. Bugün Ahanganama'ya doğru gidiyoruz Mirissa'dan. Spontane bir gün olacak. Bir planımız yok. Hava güzel, şansımıza açık. Bundan sonraki günlerde de güzel görünüyor. Bu yol Mirissa'dan Veligama'ya giden yol arkadaşlar. Bir 7-8 dakika sürüyor motorla. Burada şöyle ara yollara saptığınızda çok güzel manzaralar çıkabiliyor. Bu güzergahta tren rayı da olduğu için tren güzergahı da kıyı boyunca gidiyor. Tren raylarında çok güzel manzaralar oluyor genelde.
O kadar hızlı kullanıyorlar ki otobüsleri.
Sollamaktan hiç çekinmiyorlar ya. Yol kenarında balık satan yerler var. Sürekli aynı yerde balık sattıkları için o balığın suyu, atıkları vesaire orada kala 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 oradan geçince aşırı ağır bir koku bırakıyor. O yüzden bölge bölge midenizi kaldıracak kadar koku alıyorsanız onlardan kaynaklanıyor. Burası Veligama'nın tali yolu, bir alt yolu. Ana yolu yılbaşı kutlamaları nedeniyle festival alanı kurdukları için kapatmışlar. O yüzden burada bir yoğunluk var. Şuradan bir yerden biz de ana yola çıkalım. Ahanganama'ya ana yoldan gideceğiz çünkü. Şuna bak, yürüyen temple. Yol kenarı pazarları da burada meşhur. Ahanganama'ya giderken bence en güzelleri şurada kaynatıyorlar mısır. Buralarda mango, ananas, bir de portakal dikkatimi çekti. Çokça portakal satıyorlar. Bu meyvelerin sularını da satıyorlar. Durup buralardan bir şeyler içebilirsiniz.
छाई बदरिया सुना मोरा अंगना, मिलने को तरसे पिया मोरा जियरा। छाई बदरिया सुना मोरा अंगना।
Mirissa'nın ve Veligama'nın, Ahanganama'nın işte bu kasabaların giriş çıkışlarında çevirme oluyor çokça. İstisnasız her yerde var. Çoğu zaman çevirmiyorlar, hatta hiç çevirmiyorlar. Biz daha çevirmeye girmedik Sri Lanka'da ama girmeyeceğiniz anlamına da gelmiyor tabii.
Tamamen biraz şans eseri çevirmemeleri.
तू आजा।
Bugün görebilirsek eğer kaplumbağaları görmeye de gideceğiz. Unawatuna kısmına doğru bir yerdeydiler. Dev kaplumbağa var, büyük. Mermaid diye bir kafeye geldik arkadaşlar. Şöyle bir manzaramız var. Fiyatlar uygun. Kahvaltı, Sri Lanka kahvaltısı 1600 rupi, yani bir 4,5-5 dolar falan. Genel olarak fiyatlar bu şekilde. Kokteyl menüsü de şöyle gösterebilirim.
तोरे बिन जीना पिया जैसे।
Burada kahvaltı yapacağız. Bir yarım saattir motor sürüyoruz, yorulduk. Sri Lanka kahvaltısı deneyeceğiz. Sri Lanka kahvaltısında genelde meyve, meyve tabağı falan oluyor arkadaşlar. Bizim kahvaltıyla bağdaşan bir şey değil. İleride şurada fishermanler var. Orada da fotoğraf çekiliyorlar. Direğin üzerinde şöyle bir yakınlaştırayım görünürse. Balık tutuyorlar. Bu biraz turistik. Gerçekten balık tutmuyorlar. Fotoğraf için orada bekliyorlar. Eski bir gelenek aslında. Hala turistik olarak devam ediyor. Kahvaltımız geldi. Şöyle dal sosumuz var. Kızarmış yumurta, noodle şeyleri, meyve tabağı ve omlet.
O kadar tatlı ve cana yakın ki kendini sevdirirken mest oluyor.
Pişt, pişt. Bak bak poz ver. Bir ayağı yok arkadaşlar. Şu yan masamızdaki kişilerin köpeği çok tatlı. Yanımıza gelip oturdu. Şu noodle arkadaşlar çok beğenmedik. Bu sert yapıya sahip bir ekmek. Dal sosu. Bu bildiğimiz mercimek çorbasının katı versiyonu gibi biraz acı. Ekşi, değişik bir tadı var. Ne olduğunu anlayamadık. Genel olarak fena sayılmaz. Mekan çok iyi arkadaşlar. Tavsiye ederiz. Mermaid Cafe, Deniz Kızı Kafe diye geçiyor. Ahanganama'da, Ahanganama'nın Weligama tarafından hemen girişinde yer alıyor.
Mekan böyle bir manzarada hiç kalabalık değil. Yani şurada bizle beraber iki kişi daha var.
Aynen.
Fiyatlar da çok uygun oluyor. Yani buraya geleyim illa kahvaltı yapayım demenize gerek yok. Kahve, çay çeşitleri de var. Bir kahve neredeyse burada 80-90 lira falan.
Böyle bir mekana göre para bile değil yani. Gayet rahat. Bu oturduğumuz alana ayakkabılarınızı çıkarıp geliyorsunuz. Rahatça oturabilirsiniz. Gün batımında burası daha güzel olur. Şu anda saat 12-11 civarları.
Evet.
Güneş biraz tepede. Akşam daha güzel olur diye düşünüyorum burası. Mermaid Cafe'den ayrılıyoruz arkadaşlar. Burada ödediğimiz hesap 380 lira Türk lirasıyla. Gayet uygun. Gelmenizi tavsiye ederiz buraya da. Bu biraz mekan videosu gibi oldu ama şimdi de şöyle bir yere geldik. Kai Cafe burası da arkadaşlar.
Fanlardan dolayı biraz gürültü var. Şöyle puflarda oturuyoruz. Çok güzel ya. <laughs> Aynen.
Bayağı güzel.
Şurası ikinci kat. Bunun da altı var. Burası da okyanusa sıfır. Yarım saattir burada oturuyoruz. Bayağı huzurlu bir yer.
Sörf yapanları izlemek de çok keyifli oluyor.
Aynen, karşımızda sörf yapıyorlar şöyle.
Oo, çok iyi yaptı. Kadar alır mı bilmiyorum da.
<laughs> Düştü. Ahanganama'da bizim en beğendiğimiz yer burası oldu. Oturmak, vakit geçirmek için. Fiyatlar ortalama, Sri Lanka ortalamasında çok ucuz değil ama böyle bir mekan için ideal. Yola devam ediyoruz. Kaplumbağa görmeye gidiyoruz eğer görebilirsek. Ahanganama merkezdeyiz şu anda. Merkez kalabalık oluyor ya. Böyle Hindistan vibe'ı veriyor buralar. Merkezlere girip çıktıkça. Ama genel olarak kasabalar arasındaki yollar gayet güzel. Altyapı çalışmaları hala devam ediyor burada. Altyapıyı yapmaya karar vermişler. Unawatuna kısmına doğru gidiyoruz Ahanganama'dan. Yol üstünde solda bir yerde kaplumbağa görebileceğimiz bir nokta var sanırım. Oraya bir bakacağız. Görebilirsek bizim için de güzel olacak. Burada herkeste, motor kullanan herkeste uluslararası ehliyet olduğunu düşünmüyorum. İsteseler durdurdukları her turiste çok rahat ceza yazarlar ya da rüşvet alırlar. Rüşvet olayı da var burada. Rüşvet olayını da çok abartmak istemiyorlar, göze batmak istemiyorlar diye tahmin ediyorum. Sri Lanka'da motor kullanmak yine de biraz tehlikeli olsa da zevkli arkadaşlar. Eğer tecrübeniz varsa, kullanmayı biliyorsanız tavsiye ederim ama sol şeritten aktığı için trafik biraz dikkat etmeniz lazım. Kaza yaptık arkadaşlar. Arkadaki kişiler yolda aniden durdu önümüzde. Allah'tan düşmedik. Motor kontrolüm iyiydi. Onların aynası kırıldı. Dil de bilmiyoruz. İsraillilermiş. Çok anlaşamadık. Ben suç sizin dedim. Sinyal vermeden olduğu gibi yolun ortasında, şu yolun ortasında durdular. Binsene biz gidelim. Ne yapıyorlarsa yapsınlar ya. Bildiğiniz ben kamerayı tutuyordum. Tek elimde kamera vardı ama suçlu kesinlikle onlar.
Şu anda kanunen o suçlu.
Yolun ortasında aniden durdu. Sağa dönecekmiş. Aniden durunca ben sağa kırdım. Onun aynasına çarptım. Biraz sendeledik ama düşmedik. Onlar biraz yan yattı. Aynası kırıldı. Yani bana aynayı ödemem gerektiğini falan anlatmaya çalıştı ama tamamen onlar suçlu. Yani biz de derdimizi tam olarak İngilizce bilmediğimiz için anlatamadık. Translate'ten onun suçlu olduğunu söyledim. İsraillilermiş zaten. Türk olduğumuzu söyleyince de bir yüzleri düştü. Sence de onlar suçlu değil miydi?
Evet, yani biz normal düz gidiyorduk. Onlar yolun ortasında sağa dönmek için aniden durdular.
Şu yolda Aniden durulur mu arkadaş ya? Şöyle giderken öndeki motorun aniden durduğunu düşün. Motorun da fren sistemi araba gibi değil. Hani ben yavaş durmam gerekiyor. Eğer direkt freni asılsaydım kayıp düşerdik zaten. O durunca ben sağa kırdım çarpmayayım diye. O da sağa kırdı, sağa dönecekmiş. Yani kaçamadım, mecbur çarptım. Allah'tan devrilmedik de bizde bir şey yok. Yok bir de biz suçluymuşuz gibi durdular, aynayı gösteriyor. Aynanın parası bilmem ne. Bana ne arkadaş yani, hem suçlu hem de hasarını karşılayacağım. Neyse, videoyu burada kapatayım. Motorda şimdilik gideceğimiz yere kadar video çekmeyeyim. Biraz daha dikkatli olmamız lazım. Yol üstünde bir yere girdik. Turtle Point izleme noktası diye. Ama buradakiler tur tarzı arkadaşlar. Yaban Hayatı Koruma Merkezi diye geçiyor. Doğal hayatında değil de işte hayvanat bahçesi tarzı. Biz öyle bir yer istemiyoruz. Direkt doğal plajda, sahilde görebileceğimiz bir yer arıyoruz. Muhtemelen bu tarafta yok. Kaplumbağa göremeyeceğiz galiba. Şöyle bir alan bulduk. Turtle Beach diye geçiyor. Girişte kişi başı 1000 rupi istediler. Burada sahilde büyük kaplumbağalar varmış ama biz para vererek görmek istemiyoruz. Para verip görüp kaplumbağalara da turistlerin çok iyi davranmadıkları yönünde yorumlar yazmışlar. Üstüne binmeye çalışan çocukları vesaire. Sri Lanka'da en büyük sorunlardan biri böyle plajların girişlerinin olması ve şöyle olmaması ve şöyle kapılarla içeriye alıyor olmaları. Ya bir işletme ya bir sörf okulu ya da ücretli plaj oluyor. Rahatça girip serbestçe göremiyorsunuz. Niye kaplumbağaların olduğu yere girmek için para ödüyorum ki yani? Devam ediyoruz ileriye doğru. Bu tarafta sanırım doğal yollarla kaplumbağa göremeyeceğiz. Özellikle şu olay Ahanganama'da daha fazla. Sahil boyunca geliyorsunuz. Bir de yüksek yüksek duvar yapmışlar. Sahilde yeri olan insanlar. Kocaman kapılar kapatmışlar. Şöyle küçük aralardan plajları bulabiliyorsunuz. Dar dar yer bırakmışlar. Bunu da bırakmasalar hiçbir şekilde sahile ulaşamıyorsunuz. İnsanların evinin içine girmek zorundasınız. Onlar da doğal olarak izin vermiyor yani. Aslında şöyle gitsek kaplumbağaların olduğu plaj şurası. Bence orada da bir belki görürüz.
Gel bir gidelim.
Ha, gel gidelim. Mekanlara bakın ya. İşte bu mekanlar kapatıyor arkadaşlar plajları.
तू आजा, रस्ता निहारे तेरा अखियां आजा, आजा घर मोरे परदेसिया तू आजा, रस्ता निहारे तेरा अखियां आजा।
Islandım. Aa, doğal havuz gibi bak. <laughs> Güzelmiş ya burası.
सुना मोरा अंगना मिलने को तरसे पिया मोरा जियरा।
Kaçak kaplumbağa avındayız arkadaşlar. Sürekli güzelleme yapmaya gerek yok. Gerçekten bu konu benim Sri Lanka'da en sevmediğim konu oldu. Plajlara, sahillere serbestçe giremiyorsunuz. Halka açık ücretsiz olsa bile ya kaçak göçe giriyor gibi ufacık bir aradan ya işletmelerin içinden zor zor. Şöyle ferah ferah yoldan geçerken hani plaj açık bir şekilde karşınıza çıkmıyor. Kayaya bak.
Turtle Beach'e kaçak mı girmiş oluyoruz şu anda?
Aynen, şu an az önce 1000 rupi istedikleri plaj burası. Kaçak girdik. Kaplumbağa da yokmuş. Şu ileride mi acaba?
İleride mi?
Para verip girsek bile kaplumbağa göremezmişiz gibime geliyor. Sabah saatlerinde
Zaten böyle bir şey para verip girmek çok saçma ya.
özel plajmış burası. Nasıl özel oluyor anlamadım. Bir sürü işletme var. Hangi işletmenin plajı burası yani? Kimin özeli değil mi? Saçma sapan işler işte ya. Şöyle büyük bir kaplumbağa. Şu ileride bir şeyler yapıyorlar ama bak bir şeyler beslemeye falan çalışıyorlar. Muhtemelen orada kaplumbağalar. Bu videoda göremeyeceğiz göremeyeceğiz dedim ama göreceğiz herhalde.
Zaten bu kalabalıkta da biz hangi beach'ten geliyoruz, o beach'e girdik mi, parasını ödedik mi anlayabilecekleri bir şey değil.
Hava çok sıcak ya. Bayağı terledim. 30-33 derece falan var. Aa, kaplumbağa. Bak kocaman. Evet. Sonunda bulduk. Bak şurada. Gel gel. Bayağı büyük ya. Çok iyi ya. Para vermeden girmiş olduk. Aklınızda olsun.
Çok iyi ama o kadar büyük ki.
Aynen. Bak bak geldi geldi geldi. Çok iyi. Bir kafayı çıkarsa gitti. Dalga alıyor getiriyor geri götürüyor. Oha, çarp. Ayağıma gelmiş. Fark etmedim. Dikkat et ısırmasın. Çok iyi ya. Çıkar kafayı. Arkadaşlar boyu bayağı var. En kötü 50 kilosu var bunun yani. Kabuğunu sayarsak belki de 70 kiloya kadar ulaşır. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor sana geliyor. Çıkar kafayı. Ah! Ayağıma dokundu. Şurada da var bir tane. Başına toplanmışlar kaplumbağaların. Oo, burada çok. Buradalarmış ya. O orada tek kalmış. Oha! Çok büyük.
No, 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 no touch, no touch. No, no.
Dokunma diyor. Bak 3 tane.
Oo, burada çok.
Çok çok. <laughs> Çocuk besliyor. Çok iyi ya. İlk defa bu kadar büyük kaplumbağa görüyorum. Bak ileride de var. İnsanlar burada kaplumbağayla oynamak için para ödüyorlar. Besliyorlar. Çok dokunmamak lazım bence ya. Baksana bu iyice çıktı karadan.
Ne kadar acaba?
Besleyecek mi? Bence de besleme ya. Çok kalabalık ya. Bence gerçi onlar da halinden memnun gibi ama. Geldi. Ayağıma dokundu. Eli çok sert ya. Ne yapalım, gidelim mi?
Gidelim yavaştan.
Hadi yeter. İyi, kaplumbağaları gördük.
Evet, buraya girmek için normalde bizden tam kişi başı 1000 rupi istediler. Ama şöyle, oranın beach'ini de kullanabiliyorsun, duşunu da kullanabiliyorsun. Ama bizim şu anda denize girme fikrimiz olmadığı için 1000 rupi vermek mantıklı gelmedi. Biz de buranın arkasından dolandık ve ulaştık. Kimse de anlamıyor zaten.
Aynen. Dolandığımız yer şurası arkadaşlar. Şimdi oraya doğru gideriz, gösteririz nereden girmeniz gerektiğini. Burada aslında mekanın içinden girdiğiniz için aslında adam kendi şezlongunu satmaya çalışıyor. Plaj özel falan değil. Plaj özel olsa bir sürü işletme var. Hangi işletmenin özel plajı burası? Mantığa aykırı ya. Böyle olunca da buraya başka bir yerden girdiğinizde bir şey diyemiyorlar. İşte buradaki sıkıntı plajlara insanların mekanlarından, evlerinden giriyor olmanız sürekli. Bir şekilde girmenin yolunu bulursanız da kimsenin size karışma hakkı yok. Yol üstünde hayvanları koruma merkezleri var. Oralarda da kaplumbağa gösteriyorlar ama bir yer çevirmişler böyle alabalık tesisi gibi. Oradan görüp işte sevip geri çıkabiliyorsunuz. Bir de kişi başı 2000 rupi falan, o da herhalde 250-300 liraya denk geliyor. Böyle doğal ortamında görmek bizim için daha keyifliydi, değil mi?
Evet, çok ya bu kadar beklemiyordum ben. Bu kadar büyük de beklemiyordum. Çok iyiydi.
Aynen. Kaplumbağaya doyduk. Plaj da güzel bu arada ama bir tık kalabalık diğerlerine göre. Buraya gelecekseniz Turtle Beach. Şimdi nereden girmeniz gerektiğini de göstereceğim ben size. Sadece kaplumbağaları görmek için gelebilirsiniz. Biz aslında Unavatuna'da bu palmiye ağacına bir ip bağlamışlar. Ayağıyla basıp sallanıyorlar. Tam olarak oradan girdik buraya. Swim Coconut Tree diye geçiyor galiba ya da Coconut Tree Swim. Onun dar alan var ya, oradan girdik. Buraya doğru, plaja doğru yürüdük. Geldiğimiz yerden çıkıyoruz motoru oraya bıraktığımız için. O giriş yaptığımız kısmı da size şimdi göstereceğim. Buraya ücretsiz girmenin yolu. Geleceğiniz kafe aralığı şurası arkadaşlar. Ana caddeden buradan geleceksiniz. Dream Cabana Cafe'den. Böyle şu kayalığı geçtikten sonra Turtle Beach'e ulaşıyorsunuz. Ücretsiz bir şekilde orada kaplumbağaları görebiliyorsunuz. Az önce gösterdiğim Dream Cabana'ya oturduk arkadaşlar. Burası şu meşhur kokonat ağacından zıpladıkları yerin olduğu kafe. Buranın da manzarası güzel. Hatta şöyle göstereyim size. Şu o ağaç.
Bu şekilde oturuyoruz. Kaplumbağaların olduğu beach'e de yine buradan geçiyorsunuz.
Çok yorucu ama güzel bir gündü. Aslında kaza da biraz etkiledi herhalde. Yani psikolojik olarak da yordu. Ama ondan sonrası çok güzeldi. Özellikle kaplumbağalar çok iyiydi. Bugünlük videoyu burada bitiriyoruz. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve sosyal medyadan bizi takip etmeyi unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.